Juno haritamızda Koç burcunda yerleşmişse ilişki içerisindeki genel tavırlar ve eş adayımızın karakteristik davranışları Koç burcu özellikleri taşıyabilir. Juno burada Koç burcundaki gibi biraz daha çocuksu, bencil, yapılı ve dürtüleriyle hareket eden bir eşi işaret edebilir. Hareketli, enerjik, cesur ve girişken bir kişiliktir. Ancak fazla düşünmeden riskli eylemlere girişebilir ve başını bazen derde de sokabilir. Burada partner çabuk öfkelenme eğiliminde olan ve agresif bir yapıya da sahip olabilir. Aynı zamanda iddialı ve aktif bir karakterdir. Spor veya sporculukla uğraşabileceği gibi sert, gergin, kavgacı, hatta baskın özellikli, yönetmeyi seven, dominant bir eş de olabilir. Burada Juno, eşinizin yaşamdan zevk alış şekillerinde her ne olursa olsun hareketin, eylemin ve enerjinin çok önemli olacağını gösterir. Bazen burada eş saldırgan ve bencil tavırlarının yanı sıra partner de yarış halinde olma ve riskli eylemlere kolaylıkla girme gibi durumlar da yaratabilir. Juno Koç'ta olduğunda ilişkilerde bazen denge kurmak zorlaşabilir. İlişkinizde her ikinizin de biraz büyüyüp olgunlaşması gerekir. Juno'nun horoskoptaki diğer gezegenlerle yaptığı açılarda bize önemli bilgiler verebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz